Tam 15 sene boyunca kabileni sayısız baskından, sayısız kıtlıktan kurtardın. Artık 40 yaşına geldin. Yorulduğunu hissediyorsun. Eskisi gibi dinamik değilsin. Bir ömrü savaşlarla, çetin ceviz kışlara dayanmakla geçirmiştin. Bir gün bozkırın ortasında çayını yudumlayıp gökyüzünü izlerken birkaç bağırış duydun. İrkildin ama reflekslerin eskisi gibi değildi. Silahını kuşanmadan bacağından yaralanmıştın bile. Tam o anda oğlunun bağırışını duydun. Seni ve kabilenizi kurtarmıştı. Gurur duydun ama yaran çok derindi. O günü dışarıda gökyüzüne bakarak geçirmek istedin. Hayatın gözünün önünden film şeridi gibi geçmeye başladı. Doğduğun bozkırlar, sana yoldaşlık edip seninle büyüyen atın, her anında yanında olan eşin ve seninle gurur duyan evlatlarını düşünürken ilk nefesini aldığın bozkırın ortasında son nefesini de verdin. Evet dostlar, gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Eğer özel bir isteğiniz varsa çekinmeden yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse bir like'ınızı alırım. E o zaman Mozi kaçar.